Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, ligin ilk haftasında Kocaelispor karşısında aldıkları üç puan hakkında açıklamalarda bulundu. Abone ol, Trendyol Süper Lig'in ilk haftasında sahasında Kocaelispor'u bir ila sıfır mağlup ederek sezona galibiyetle başlayan Trabzonspor'un teknik direktörü Fatih Tekke, üç puan bizim için çok değerli ve kıymetliydi. Oyundan ziyade puan çok önemliydi. Bir süre böyle devam etmek zorundayız. Rakibe tek fırsat verdik, burada Uğurcan Çakır devreye girdi. Baskımız düştü. Bazı oyuncuların hazır olmamaları nedeniyle pozisyonlar verdik, puan kaybedebilirdik. Özellikle taçlarda hata yapmamamız gerekiyor. Önümüzde zaman var, gelecek olan oyuncularımız ve sakatlıktan dönecek isimlerimiz var. Önemli olan üç puanla lige başlamaktı dedi. Maç maç ilerlemeleri gerektiğini belirten Tekke, ilk yarıda iyi bir oyun vardı, ikinci yarı için aynı şeyleri söyleyemem. Önemli olan üç puandı. Hatalarımız var mı? Var. Olaigbe bizimle sadece üç antrenmana çıktı. Bizim baskılı oyunu oynamamız, hızımızı artırmamız lazım. Bugün tek hedefimiz üç puandı ve bunu da aldık diye konuştu. Transfer çalışmalarına da değinen Tekke, şu an transfer piyasası çok karışık. bir lira edecek oyuncu on ila on beş lira istiyor. Biz de alabileceğimizi alıyoruz. Katmak istediğimiz oyuncularda çok daha iyilerine de talip olduk ama süreçler istediğimiz gibi gelişmedi. Biz o paraları veremeyiz ifadelerini kullandı, dikkat çeken sözler.